Herkese merhabalar sevgili Kova Burçları kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir sağlık <laughs> olayından sonra tekrardan sizlerle birlikteyim. Güneş yükselen Ay burcu Kova olanları Eylül ayında neler bekliyor? Her şeyin hayırlısı uğurlusu olsun. Bari sizlerin sağlığı yerinde olsun diyelim. Ben gene işimin, görevimin en sevdiğim yerdeyim, sizlerle birlikteyim. Sağlık gerçekten her şeyden önemli. Şurada güzel bir balığınız var görüyorsunuz. Kısmetler size size bakın kameraya kameraya doğru gelmek üzere. Hemen şöyle bir gösteriyorum. Yani olaylarınız büyük, konuşmalar büyük, kuşlarınız kalplerle beraber size haber getiriyor. Adında soyadında K, H, V, Y harflerinde birisi var. C olabilir ona keza, E olabilir. Bakın e, bu harflerde birileri size bir şeyler getiriyor, size bir şeyler söylüyor. Verecek çok fazla e, haberleri olduğunu söyleyebilirim. Ve baktığım zaman bunlar arkadaşlar biraz sağda kalıyor değil mi? Evet. Şimdi böyle olduğu zaman da şunu söylüyor. Ben sana çok güzel haberler getireceğim. Ben sana çok çok hayırlı haberler getireceğim. Getireceğim haberler seni o kadar çok mutlu edecek ki sen yani uçacaksın, şu dağın tepesine çıkacaksın. Yaşasın sonunda bu aklımdaki karmaşıklıklar, o T harfinden dolayı ilahi adaletsizlikler, H harfinden dolayı kurulamayan köprüler, atılamayan imzalar, bir türlü buluşulamayan şeyler, sözleşiyorsunuz, sözleşiyorsunuz, buluşamıyorsunuz. Bir iş yapacaksınız, başlayacaksınız, e yapamıyorsunuz. Bir türlü eliniz ayağınız yani gitmiyor. İnsanın eli gerçekten bazen bir şeylere varmıyor. Aklında oluyor ama aklındakini uygulayamıyor. Şimdi sizlerin bunları baya baya yapabileceğiniz güzel bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. İçinize baktığım zaman içinizde çok güzel bir E harfi var. F'den E'ye dönüyor. Normalde F harfi sizin iyilik yapıp da size karşılığında kötülük yapmış, yediği kabağı pislemiş bir insanı anlatıyor. Ama burada bakın altta bir çıkıntı var. Bu ne demek biliyor musunuz? Yanında da anahtar var. Ben bir nane yedim evet ama çok pişmanım. Ben bu F'yi E yapmak istiyorum. Yani senin bana yaptığın aşk olsun, arkadaşlık, dostluk, iş, güç, akrabalık, hastaydım geldin, ettin, beni korudun, e, işte üç beş gözetmedin, hep yanımda durdun e, ve ben sana İhanet ettim, hıyanet ettim ama ben çok pişmanım. Bir anahtar var benim elimde ve ben biliyorum ki sen Kova burcu olarak çok iyi bir insansın, iyi bir kardeş, iyi bir aile insanısın, şöylesin, böylesin ve ben tekrardan hani bu pisliği temizlemek istiyorum deyip de sizin hayatınıza gelebilecek bir insanı anlatıyor sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir bayrağınız dalgalanmak üzere böyle şey yapılmış. Direğiniz duruyor ama daha tam yok. Bu devlet işidir ya da devlet memuru, devletle alakalı insan. Şimdi avukattır. İlla ki kamu avukatı olmasına gerek yok. Doktordur ama yani devlete bağlı sonuçta ikisi de. Ya da noterdir, bir şeydir. Böyle Resmi bir şeyler olabilir bakın. Sizin buralarda bazı işleriniz kendisini gösterebilir ama siz Eylül ayında daha bunları konuşuyorsunuz. Yani yüzde yüz kesinleşmiş görünmüyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir devam ettiğimde dediğim gibi aşk olsun, iş olsun çok güzel haberleriniz var. İkili ilişkilerde çok iyi ilerliyorsunuz. Ayın yirmi sekizi yani ayın sonuna doğru ama genel olarak ikili ve sekizli zamanlar sizin için çok önemli. İkili sekizli zamanlarda büyük görüşmeleriniz var. Bu büyük görüşmeler şimdi normalde anne babayla barışık durumdaysanız onlarla belki biz taşınacağız. Bunun konuşmasını yapabilirsiniz. Aa işte ne haber, ne yapıyorsunuz? İşte hadi pikniğe gidelim. Bunlar küçük konuşmalar. Bakın küs olduğunuz insanlarla yaptığınız konuşmalar büyüktür. Önemsiyorsunuz demek ki. Çocuğunuza böyle çalış artık, evlen artık, şunu yap artık ya da ben bunu bunu yapacağım artık yeter. Yani böyle net, kesin, büyük konuşmalar yaptığınız bir dönemin içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim ki iş görüşmeleri de buna dahildir. Her Allah'ın günü ne haber ya, ne yaptın gibi bir konuşma değil. Özel, önemli. Belki bir iş başlatacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. Bununla alakalı önemli görüşmeler. Burada da birisi var, sizin sürekli peşinizde dolaşıyor. Sizi arayacak arkadaşlar. Bakın daha doğrusu arayabilir. Ee, arka arkaya iki kez çaldırıyor. Ya açmıyorsunuz ya duymuyorsunuz, bilemiyorum. Ama sizi ikinci defa açtığında acaba ne söyleyecek diye merakınızdan açıyorsunuz. Şimdi bakıyorum sağ tarafta bu kişi size çok güzel bir şey söyleyebilir. Hani görüşmüyorduk ama beni düğününe çağırıyor. Görüşmüyorduk, yani kötü bir şey değil düğüne çağırmak şimdi. Görüşmüyorduk ama işte demek ki benimle barışmak istiyor. Demek ki tekrar görüşmek istiyor. Aramızda soğukluklar vardı, bunları düzeltmek istiyor. Beni işten çıkartmışlardı, demek ki beni geri istiyorlar. Hani benim yerime birini tercih etmişlerdi ya. Ondan demek ki memnun kalmamışlar, beni geri istiyorlar. Bununla alakalı bir konuşma yapabilirsiniz. Gelecek kısmınıza baktığımda ben çok büyük bir temizlik ve bir filtreleme görüyorum. Filtreleme her zaman için çok çok iyidir. Negatifleri atar, pozitifler için yer açar. O yüzden hayatımda beş tane insan vardı, dördü gitti, bir tanesi kaldı. Demek ki ben çok kötü biriyim, benim arkadaşım yok, kimse beni beğenmiyor anlamına gelmiyor. De, belki dördü de kötü insandı şimdi. Bu sizin kötü birisi olduğunuzu göstermez. Hani diyoruz ya her zaman on kuruş da bir lira, on tane on kuruş da bir lira ediyor. iki tane elli kuruş da bir lira ediyor. elli kuruş daha değerli tabii ki yani. Hepsinin yerine geçiyor neredeyse. Ve sizin de hayatınızda böyle bir şey olabilir. Bölük pörçük eğitimleriniz, bölük pörçük işleriniz, aklınızda karışıklıklar, ay söylesem mi, yapsam mı, başlasam mı, ben de bir denesem mi, herkes nasılsa yapıyor, herkes konuşuyor, herkes bir şeyler yapıyor, ben de yapayım mı ee, gibi bir durumunuz varsa ya da gelmiş bir kere bir evet desem mi, bir kabul etsem mi, ay ne olabilir ki acaba, beni de heyecanlandırıyor diyeceğiniz bir olayınız olabilir. Böyle bir şeye gelecekle alakalı başlayabilirsiniz. Bir sağlık olayınız var arkadaşlar. Sağlık gerçekten önemli ama hayırlı görünüyor. Dibinde çünkü kuş var. Hani korktuğunuz gibi çıkmayabilir.
Siz kendinizi ay bayılıyorum, ölüyorum zannederken yok ya bazı vitaminleriniz düşmüş, bunları takviye ederiz, birkaç tane de ilaç veririz, düzeliriz gibi bir olayınız olabilir. Burada bir tane e, yukarıya doğru çıkışınız görünüyor. Burası sol tarafta. Aslında kötü değil. Sadece emek istiyor. Şimdi bir işe gireceğiniz zaman bile sizden az çok bir tecrübe olsun, sizi zorlama olsun, sizin sabırlarınızın o sınırlarını zorlama olsun, sizden belirli bir eğitim olsun, belirli bir çaba olsun. Taşınacaksanız bile burada kolile et, değil mi? Bunların hepsi birer süreç, bir zorunluluk, bir olay. Ve sizde de az çok böyle bir şey görünüyor. Hanenizin içerisine baktığım zaman arkadaşlar ben şöyle bir şey görüyorum. Bir tane fare görüyorum. Şurada bakın ucu, kulağı, bedeninin devamı görünüyor. Aslında içiniz çok aydınlık. Fakat içinizde bir şey, içteki fare normal fareden farklıdır. Normaldeki fare eğer koyu renk çıkarsa, kendiniz baktığınız zaman için söylüyorum, e, hırsızlıktır. Sizinle ilgili bilgileri çalmaya çalışan, sizin açığınızı arayan insandır. Beyaz çıkarsa sizi böyle gözeten insandır. Acaba işini yapıyor mu? Yapıyorsa ona göre sizi ödüllendirecektir. Ama böyle içte çıkıyorsa sizin içinizi kemiren bir şey var. Ben başarabilir miyim? Ya ben bu çocuğa bu kadar para harcıyorum. Acaba ben bunun karşılığını alacak mıyım? Ben bu adama, bu kadına güveniyorum. Ya gider de eski sevgilisiyle barışı verirse, ya şöyle yaparsa, bu kadar para harcıyoruz, ya dolandırılırsak ya da ya aldatılıyorsam gibi, ya da daha kötü bir so- sağlık problemi çıkarsa, değil mi? Yani böyle sizi içten içe rahatsız eden bazı şeyler olabilir. Ama genel olarak sol tarafınızın zaten başlı başına temiz çıkması, bir de burada karşılıklı olarak konuşup da bir şeyleri halletmeniz, birilerinin gelip sizinle böyle arasını düzeltme çabasının oluşu ayrı bir güzel. Hanenin içi çok fazla açılmıyor. Yani biraz açıldı evet ama o kadar da problemli görünmüyor. Bir göz vardı, gözün üstü hemen kapandı arkadaşlar. Şu aralar gözünde gözlük takan, gözünde problem olan bir kişi sizinle ilgili konuştuğu anda sanki gözü daha da kötüye gidebilir. Gözlerinden resmen böyle çapaklar, irinler akabilir. Yani belasını buluyor diyebilirim. Buraya baktığım zaman arkadaşlar şurada bakın ağzınızı açmışsınız, şunu almaya çalışıyorsunuz. Bu sizsiniz bu arada. Şöyle yapayım, bakın ağzınızı açmışsınız, bunu almaya çalışıyorsunuz. Yani nimeti biraz sanki yanlış yerde mi arıyorsunuz? Aslında böyle yaptığımda konuşuyorsunuz ama kalp arkada kalıyor. Şöyle diyeyim, sizin arkadaşlık olarak baktığınız şeye karşı taraf aşk olarak bakıyor. Yani siz biraz arkadan arkadan düşünüyorsunuz. Yani geç <laughs> kalıyorsunuz düşünmekte. Siz ondan hoşlanırken o size aşık oluyor diyebilirim. Ee, veyahut da siz pek ben burada herhalde başarılı olamayacağım derken aslında orada çok başarılı olabilirsiniz. Yani evet gerçekten başarılı olabilirmiş, ben bunu sonradan fark ettim deme durumlarınız var. Bir de böyle bir, iki, üç tane arka arkaya böyle menemen bardakları gibi dizilmişsiniz. Bir yere doğru ilerleyişiniz çok güzel bir şekilde görünüyor. Kendinize dikkat edin. Büyük bir koltukta oturacak yeriniz var. Makam mevki sahibi olma ya da evin reisi olma. Eve para getiriyorum. Bu evde benim konuşacaklarım, benim de bir hakkım var. Olayları olabilir. üç, dört, beş. Oh, maşallah maşallah.
Maşallah dört beş tane niyetiniz birden akışta. Hele bir tanesi uçtu gitti. Dediğim gibi zaten çok güzel görünüyorsunuz. Sadece birazcık arkadaşlar bakın sizi geriye çeken şeyler var. İnsanlar olabilir bunlar. Bunlardan biraz kurtulun. Şurada bir devenin üzerinde duruyorsunuz. Devenin hörgüçleri siz olmuşsunuz. Deve size bakıyor. Yani bir trilyon diyelim bir para geliyor ya da bir milyon para geliyor diyelim. Ama sizin hayaliniz on milyonluk. Deve diyor ki ya bende bir milyon var, ben sana on milyonluk iş nasıl yapayım? Olmaz. Ya da bir araba dört kişilik, siz on kişi binmeye çalışıyorsunuz. Araba der ki ben nasıl taşıyacağım sizi, yer yok. Yani biraz bir şeyler yapıyorsunuz ama yani tek bir dille çok şey yapmaya, tek bir diplomayla çok şey yapmaya, tek bir bilgiyle çok şey yapmaya çalışıyorsanız bu pek mümkün değil. Biraz daha e, kendinizi belki bazı şeylerde geliştirmeniz, belki bazı istekleri kısmanız. otuz bin liranız var ama siz iki yüz elli bin T L'lik bir tatil istiyorsunuz. Diyor ki ya biraz kıs yani, hani ortasını bul bazı şeylerin ya da karşı taraftan çok mu fazla şey istiyorsun acaba ya da kendinden çok mu şey bekliyorsun? Herkesin bir kapasitesi var. Dayanabilme kapasiten var, sağlığın var. Yani biraz dikkat etmeniz konusunda da sizi uyarıyor. Sağlık olaylarına da birazcık dikkat edin. Kafanızı karıştıracak olaylar olabilir. Çok büyük bir şey görmedim ama gene de gayet güzel. Çok çok tatlı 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 da düşünceleriniz buralarda görünüyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.